Selamlar arkadaşlar. Bugün Balmond oynayacağım. Karşımızda şöyle şöyle pikler var. 3 girdik bu arada. Buradan başlayalım hocam. Balmond aldım. Genel bir göz görüneyim ya. Bir bakalım neymiş nasılmış buff aldıktan sonra. Şey yapmışlar artık hani ekstra canına, hani ekstra canı maksimum canına değil ekstra canının candan da artık hasar verebiliyor bizim Balmondçuk. Bu iş yapacaktır. Onu meta'ya sokma yeter mi belli olmaz. Ama denemekte fayda var. Bakalım meta'ya girebilecek potansiyelde mi? Bana ikinci balta ver hocam. İkinci baltayla başlayalım. Şey alacağım. Akdeniz'i alacağım. Çünkü Akdeniz nişancı tarafında. Hani en azından geçerken nişancı görüş alır. Erman çaldı gitti ya lan. Vay arkadaş. Dilim tutuldu oğlum. O nasıl bir çalıştır? Manyak herif. Vur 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 vur. Tamam. Geç şimdi şuraya. Bizim elemanı yediler aşağıda. Aynen öyle. Melisa ölü. Şimdi ağlar yahu ne yapıyorsunuz yahu işte Atlas rap yahu falan. Aynen kanka aynen. Şunu ver bana. Geç şuradan. Vur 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 vur. Henüz 4 değilim dediğim gibi. 4 olmayı oynayacağım. Tamamdır hocam. Ulti atmam ona ya. Ama öldüm. Öldüm. Stun'ı beklemiyordum. Kötü oldu. Aşırı kötü oldu. Ölür mü? Bir şey diyeyim mi? Elemanlar çok güzel karambol aldı bu arada var ya. Hani ben o şekilde ölsem muhtemelen AFK falan kalırdım. Şuradan mavimize geçelim hocam. Kesinlikle aşağı inmek lazım bu arada ama kaplumbağa varken bir kaplumbağa almam şart. Gel sana yardım edeyim. Şunları al. Tamamdır hocam. Şu uğraşmak istiyorum bununla. Nedeni bilmiyorum ama uğraşmak istiyorum. Aha. Görüş verdik ama. Öyle bir sıkıntı da var. Vur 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 vur. SS'in aşağıda olması benim işime gelir bu arada. Çünkü kaplumbağayı rahat bir şekilde alabilirim. Ama eleman da buraya geliyor. Artı şey de Vexana da orada. Çalıda direkt Vexana. Şey de yukarı çıktı. Lucas da yukarı çıktı. Şu an kaplumbağayı çok feci şekilde darlıyorlar. Kaplumbağa alabileceğimi zannetmiyorum.
Güzel. Ölür müyüm? Ölürüm. Yeteneği bozduğum için hata benim. Cezalandırılmayı da hak ettim tabii ki. En azından kaplumbağayı aldım. Karşı ormancıyı düşürdüm. Ve 1K değil de bir 600-700 goldluk bir önderliğimiz var takım olarak. Şuradan karşı ormancıya attığım diff de pek yani hatırı sayılır bir rakam değil. Bir tık daha arttırmak lazım. Şöyle hareket kısmına buz avcısının dayanıklı botları mı ne? Yani kısacası kitle kontrol azaltma ayakkabısı alacağım. Vur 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 vur. Tamamdır hocam. Ben şucu alırım bu arada. Ulti harcama bile gerek yok bu elemana ya. Her türlü ölü. <laughs> Satacağı tuttu bizimkinin de. Aha. Ben Layla şimdi sen orada boş boş gezersen kankam ben seni parça pinçik ve seni patlatırım ya. Ses reis flash'ınız mı bitmiyor dersin, canınız mı bitmiyor dersin. Allah'ım ya Rabbim ya. Orayla uğraşmayacağım bu arada. Bana şey lazım acilinden. İtem lazım. Orman dönmem gerekiyor. Vur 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 vur. Şu bitti ya. Ben direkt savunma yüksek müsaadenizle Ayaz'la devam edeceğim. Oraya girsen de bir şey yapabileceğimi zannetmiyorum. Tamam. Onu alırız her türlü ya. Gayet güzel. Çok iyisin bu arada brocum. Eline sağlık. Vur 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 vur. Bizim Melisa da rahatlamış olur hem. Çık şuradan. Şuraya bir tur iteyim. Dakika 5 zaten. Minyonları yememde hakkım var hocam. Tamam. Maviyi alıp direkt kaplumbağaya gireceğim. Vur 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 vur. Aynen direkt kaplumbağa alacağız. Mavimi alayım da üzerimde maviyle gezmek istiyorum. Tamam. Şimdi kaplumbağa. Neden? Sen sor diye. Al çabuk kaplumbağayı hadi. Vur vur vur. Tamam, Karina zaten yukarıda. Karina direkt ölü hatta. Şurada biraz bekleyeceğim. Meksana'nın yukarı çıkma ihtimaline karşı. Ki çıkmadı. Direkt aşağı iniyordur muhtemelen çocuk. Kuleyi açabilirse Lucas biraz zorlardık da kuleyi açamamış.
Bir şey diyeyim mi? Karşı mid çok güzel görünüyor bu arada. Tamamdır. Koş bakalım. Her türlü bendesin bu arada. Tamam, gayet yeterli. Toplan. Gel. Gel al minyonlarını, ben sana görüş vereyim. Tamam, gayet yeterli. Ben de buradan koridor açarım. Ölüsün. Çık bakayım şimdi buradan. Koş. Koş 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 koş. Kıyamet kanatları ver bu arada. Canım azaldıkça hasarımın artmasını istiyorum. Artı can çalma falan da veriyor. Daha ne versin bir item be? Kankam çıkar mısın oradan? Çıkar mısın oradan? Ha dakika 8 la. Ha dakika 8. Teşekkür ederim. Adamsın adam. Teşekkür ederim. Böyle şeyler yapmayın lütfen beyler. Daha dakika 8. Hani sen de alıp ne yapacaksın? Aşırı öndesin diyeceğim. Hayır, öyle bir mevzu da yok. Güzel. Çıkmam gerekiyor. Buradan görüş alır bu eleman ya. Aynen. Direkt çıkalım bence. Direkt çıkayım şuradan. Ha, yengeç ver. Direkt alırız bu arada. Ama ölürüm. Ölürüm, çok kötü ölürüm. <laughs> Lucas'a bak be reis. Reis kil kokusu aldı ya. Allah sizi ne yapmasın. Ötesi gereksiz zorladım, onun da farkındayım. Harbi gereksiz zorladım. Alırsın bu arada. Oğlum, temel saldırırsan yine bir şeyler vuruyorsun lan. Melisa, Melisa. O da ayrı bir olay. Neyse. Girelim hocam. Hızlısından redimizi alalım. Ardından ufak ormanı alıp Lord'a geçmek istiyorum.
Vur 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 vur. Öyle flash atmış, güzel. Aynen direkt Lord alacağız ya. Öncelikle itemin bitmesi lazım tabi. İtemin bitmesi gerekiyor. Kıyamet kanatlarının. Başka türlü Zortingen ha. Tamam, şu yukarıdaki elemanları alır. Direkt Lord'a gireriz. Karne bile alsak yeterli. Güzel. Lord'a girebiliriz. Lord'u çok rahat bir şekilde alırız hatta. Vur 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 vur. Ben harici vuran yok. O da güzel info. En fazla bizim Kagura iki şemsiye atar. <laughs> Bana bu akşam yemek yok galiba. Al bakalım şunu. Şimdi aha bizim eleman gizem bastı. Birilerini yakalar o. Gayet yeterli. Bir düşmanı katlettin mi? Neden? Skor serim yok muydu benim? Herhalde yoktu. Vur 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 vur. Kardeş sen hayırdır? Ah be. Tam değmedi herhalde. Öleceğimi de zannetmiyorum. Kıyamet kanatları sağ olsun. Kahin mi yapsam? Bir kahin kokusu aldım ben ya. Ya da aslında Layla için yansıma zırhı da yapılır var ya. Harbi bu arada. Hani Layla'nın üzerindeki bütün etkilerini kaldırmak istiyorum. Vur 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 vur. Yansıma zırhından sonra başlı güç zırhına geçeceğim. Neden olmasın yani. Ekstra bir şey gerek yok. Kardeşim sen bir ölüsün ya. Öldün. Koş şimdi şuraya. Tamam, yansıma zırhımızı aldım. Aldık diyelim. Vur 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 vur. Bu trio sağlam ya. Çıkalım hocam. Bana şey ver. Vahşi güç zırhı ver dediğim gibi. Ama şunu sat. Bununla devam edeceğiz. Hayatımıza bununla devam edelim kardeşim. Lord'u bekleyeceğiz mecbur. Lord'u bekle diyelim. Birini alırsan lütfen beyler bir şunlarla uğraşmazsanız daha iyi olacak. Gir. Vallahi alırız, gir.
Şey ulti harcamayacağım lan. Zaten direkt ölü. Bunun lordunu da alacağım. Triplere girdim. Hı-hı. Buraya girersem direkt ölürüm. Lucas'ı alırlar. Hiç uğraşmayacağım orayla. Hani sadece... Nereye lan nereye nereye? Bana bir anlatsana, nereye geleceğini anlat bana. Ne anladım bu işten hocam? Ya benim şey niye devreye girmedi? <laughs> Ya sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Aa, hayır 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 hayır. Ölemem ölemem ölemem. Henüz ölmek için çok gencim. Henüz ölmek için çok gencim. Benim buradan acilinden bir şey almam lazım. Vur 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 vur. Bir şey diyeyim mi yalnız? Harbi. <laughs> Orada mükemmel fight döndü. Ay ay. Bence bir Lord alırız ya. Gel Lord'a gel. Doğmalarına daha 9-8 saniye falan var. Bir de bunun yolu var. Yani yol mesafesini hesaba katarsak rahat bir şekilde alırım. Her şeyin pasifi full. Hani bu çocuğa elzemi zannetmiyorum. Tamam, gayet güzel. Bu da öldü. Vur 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 vur. Ölürüm. Çünkü Karina'nın pasifi malum. Kaybettiğin cana göre vuruyor. Ve canım çok azdı. Öleceğim gayet belliydi. Kanka şey mi? Kar sopası mı? Vay arkadaş. Daha fazlası gerekiyor ya. Ne çıkabilirim ki daha fazla? Herhangi bir şey çıkamam artık. Sadece büyü savunmam yok. Hani Karina beni çok rahat bir şekilde tekler. Onun dışında da hani ne bileyim bütün zaten itemler olması gerektiği gibi duruyor. Ne satacağım ki ben buradan? Şunu satabilirim. Yansıma zırhını. Onun yerine bir Athena bırakabilirim. Onun dışında pek de bir şey yok yani. Athena 9 can da veriyor aslında var ya. Benim için de iyi olur. Benim için de oldukça iyi olur. Sen orayı alırsın. Ben dur ilk bir karşımalayla gelecek. Onun için tutayım da şu şeyi.
Hocam ama oha ya. Harbi oha ya. Niye zamanında Athena çıkmıyorsun ki güzel kardeşim ya? Ay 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 ay. Mister bilmem ney. Adam şey adalet bile çıkmıyor. Gerek duymuyor hocam. Büyü savunma mı var benim? Bir tık daha Atlas'ı görerek hamle yapmamız lazım. Böyle zor diyor sonra. Şimdi maç loss. Ya mesela böyle kılçıksız oynadığım maçı kaybetmek harbi koyuyor hocam ya. Harbi koyuyor. Melisa tutarsa tutar. Melisa tutabilirse tutar. Tutamazsa mecburen biz tutacağız. Kim tutacak başka? Yok. Direkt maç bitti maalesef. Nerede hata yaptık? Ya şu en son bir yerde öldüm ya. Orada direkt keşke vaktinde Athena'ya çıksaydım. Çıksaymışım. Çok daha farklı bir maç dönermiş. Yine de bu maçın hakkını yemek istemiyorum bu arada. Ben bu maçı atacağım. Hakkını yemek istemiyorum bu maçın. %36 hasarla oynamışım. İyidir, güzeldir, hoştur. Benden bugün bu kadar arkadaşlar. Hadi konuşabilirsin. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.